Merhaba arkadaşlar. İsmim Abdulkadir Sert. Bugün 8. sınıf İngilizce ünitelerinden dördüncüsü olan On the Phone ünitesine giriş yapacağız. Öncelikle duygularımızı yansıtmak için kullandığımız kelimeleri öğreneceğiz. Burada emojiler görüyoruz. Şimdi bunların İngilizcelerine hızlıca bir bakalım. Birincisi mutlu yani happy. Dili dışarıda, gözleri farklı boyutta. Bu da çılgın diyebiliriz yani crazy. Yanakları kızarmış, utanmış yani embarrassed. Şaşırmış yani surprised. Güneş gözlüğü takmış, havalı diyebiliriz. Bunun için de cool kelimesini kullanıyoruz. Sonuncusu da gözlüklü, zeki diyebiliriz. Smart. Uykulu yani sleepy. Kızgın, angry. Korkmuş, scared. Sonuncusu da üzgün yani sad diyebiliriz. Burada ise bir eşleştirme etkinliği var. Öncelikle kelimelerin anlamlarına bakalım. Take, almak. Contact, iletişim kurmak. Hold on, tutmak. Dial, tuşlamak, telefon numarası çevirmek anlamına geliyor. Dial yani tuşlamak, telefon numarası çevirmek anlamına geliyor. Put ise normalde koymak anlamına gelir. Ancak buradaki anlamı bağlamak, yönlendirmek. Göreceğiz birazdan. Number 5, 5 numara demek. Someone through, birine doğru, birine demek. A memo, kısa not, küçük not anlamına geliyor. A minute, bir dakika. With someone da birisiyle. Şimdi gelin eşleştirmeleri yapalım. Take ile a memo birleşmesi gerekiyor. Take a memo, not almak. Contact, iletişim kurmak. With someone, birisiyle iletişim kurmak.
Hold on tutmak. Bunu genelde biz süreyle beraber kullanıyoruz. Hold on a minute, hold on a moment gibi kullanımları var. Yani bir dakika sizi bekleteceğim anlamında kullanılıyor. Dial tuşlamak dedik. Numara çevirmek. Dial number 5. 5 numarayı tuşlamak. Put someone through. Sizi birine bağlıyorum derken biz bunu kullanıyoruz. Put someone through. Burada ise konuşmalarda sık sık kullanacağımız cümle kalıplarını inceleyeceğiz. Yani biz bu cümleleri telefonda konuşurken değiştirerek farklı yollarla, farklı yöntemlerle kullanacağız. Bakalım hızlıca anlamlarını görelim. Hello. Cümleye merhabayla başlıyoruz. This is Kadir calling. Arayan kişinin ismini buraya getiriyoruz. This is Kadir calling. Kadir arıyor. Is Ömer in? Ömer orada mı? Bu birincisi. May I speak to Kerem? Kerem'le konuşabilir miyim? Is Kerem there? Kerem orada mı? May I ile başlıyoruz. May I speak dediğimizde konuşmak istediğimiz kişinin ismini söylüyoruz. Dolayısıyla o kişi de anlıyor bu kişiyle konuşmak istediğimizi. Kerem orada mı? Hang on a minute. Bunu hold on demiştik az önce. Bu da ona benzer. Hang on a minute. Bir dakika bekleyin. I will get him or her. Onu çağıracağım. Onu getireceğim. Can you hold on a moment please? Bir süre bekler misin? Şimdilik anlık bir şey. Moment an demek. Biraz bekler misin lütfen dedik. Bu da bir kalıp. I am afraid he is not available at the moment. Korkarım ki şu an müsait değil. He has gone out. O gitti. Would you like to leave a message? Bakın bunu çok sık kullanırız. Would you like to leave a message? Yani mesaj bırakmak ister misiniz? Don't hang up the phone please. Hang up kapatmak. Lütfen telefonu kapatmayın. I will put you through the headmaster. Bu okul müdürü demek. Sizi okul müdürüne bağlayacağım, yönlendireceğim. Biz burada put you through az önce görmüştük. Neydi? Bağlamak, yönlendirmek anlamına geliyordu. It's a bad line. Bad line kötü hat anlamında kullanılıyor burada. Kötü bir hattayız. Could you speak louder please? Daha yüksek sesle konuşur musun? Buradaki etkinliğimizde ise bir telefon konuşması var. Paragraf karışık verilmiş. Biz bu cümleleri sıraya sokacağız. Şimdi gelin başlayalım. Telefon konuşması olduğu için önce hello veya hi ile başlaması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bakıyoruz, hello ve hi ile başlayan iki tane cümle var. Hello, this is Yalçın Hotel. May I help you? Burası Yalçın Otel. Size yardımcı olabilir miyim? Hi, I would like to reserve a room for 2 nights on the 9th of September.
Evet. Gördüğümüz gibi cümleye önce biz "Hello, this is Yalçın Hotel'le başlamamız daha mantıklı olacak. Çünkü telefonu açan kişi burası Yalçın Otel, size nasıl yardımcı olabilirim? Size yardımcı olabilir miyim diyor. 9'unda 2 geceliğine oda randevusu almak istiyoruz. Dolayısıyla bu da 2'ye gelecek. Tarih verdik. Bu tarihler dolu mu değil mi? Otelin bakması gerekiyor. Bunun için de sizi biraz bekletir. Bakalım bekletmek neydi? Hold on'du. Bakıyoruz cümlelerimize. Burada bir hold on görüyoruz. All right. Peki, can you hold on a moment please? I will check it. Biraz bekler misiniz? Kontrol edeceğim diyor. 3'ü buraya getiriyoruz. Bize dedi ki biraz bekler misiniz? Biz de diyeceğiz ki evet bekliyorum. Okay, I am waiting. Daha sonra kişi size soracak. Kaç kişi? Yani kaç kişilik bir oda tutmak istiyorsunuz? Bakıyoruz. Ne olabilir buradan? How many? Sayı kaç tane? How many people is the room for? Oda kaç kişi için? 5 numarayı buraya getirdik. Biz de cevap vereceğiz. A room for two, me and my husband. Ben ve eşim için iki kişilik bir oda. Daha sonra oda konusunda anlaştıktan sonra bizden ismimizi ve soy ismimizi isteyecek. Could I have your name and surname please? Dolayısıyla bu soruyu soracak bize otel sahibi, konuşan kişi çağrı merkezinde. Biz de söyleyeceğiz. Hemen isim soyisim olan yeri buluyoruz. Seher Sert. Sonra gördüğümüz gibi burada harfleri hecelemiş. O zaman bize şunu sorması lazım. İsminiz nasıl heceleniyor? How do you spell your name and surname? İsminiz nasıl heceleniyor? Cevabımızı veriyoruz. Sehersert şeklinde. İngilizce'de heceleme değil de harfleri tek tek söyleme yöntemini kullanıyoruz. Daha sonra otel çalışanı bize teşekkür ediyor. Thank you Seher. I booked your room. Senin odanı ayırttım. We are looking forward to seeing you on the 9th of September. 9'unda görüşmek üzere. Have a nice day. İyi günler diyor. 11 buraya geldi. Biz de teşekkür edip görüşürüz diyeceğiz ve telefon konuşmamızı sonlandıracağız. Thank you, bye diyerek telefon konuşmamızı tamamlıyoruz. Şimdi son olarak LGS 2020'de ünitemize ilişkin çıkmış olan sorulara bakacağız. Unutmayalım, bu ünite On the Phone ünitesinden 3 tane soru çıktı. Yani soru yüzdesi olarak yüksek bir ünite. Şimdi gelin sorularımıza bakalım. Önce kalın kısmı okuyorduk soruyu anlayabilmek için. According to information above, yukarıdaki bilgiye göre which of the following you should not say? Hangisini söylememelisiniz? Bakalım. You work at a call center. Siz bir call center, çağrı merkezi demek.
Siz bir çağrı merkezinde çalışıyorsunuz and answer customers' questions on the phone. Telefonda müşterilerin sorularını cevaplıyorsunuz. You are there to solve their problems. Solve, çözmek. Onların problemlerini çözmek için varsınız. Yani işiniz size arayan müşterilerin problemlerini çözmek. Aşağıda söylenenlerden hangisini söylememeniz gerekiyor diyor. Bakalım. If you have a problem again, please contact us. Eğer bir daha problem yaşarsanız lütfen bize ulaşın. Doğru söyleyebileceğiniz bir cümle. Geçiyoruz. Our friends will solve your problem today. Arkadaşlarımız sizin probleminizi gün içinde çözecek. Evet, bu da doğru. I am too busy to solve your problem. Senin problemini çözmek için çok meşgulüm. Ya böyle bir şey tabii ki çağrı merkezinde çalışan biri söyleyemez. Son şıkkımıza bakalım. After I talk to our team, I will call you. Kendi takımımla konuştuktan sonra sizi arayacağım. Bu da söyleyebileceğimiz bir cümle olduğu için cevabımız C şıkkı. Meşgul olduğum için senin sorununu çözemem olması gerekiyor. Evet, bakıyoruz. İki sorumuz daha var. Read the phone conversation below. Aşağıdaki telefon görüşmesini, telefon konuşmasını okuyun diyor. Sonrasında da why does Mr. Carter call Green Mobile? Green Mobile'ı Carter neden aramıştır diyor. Biz arama sebebini bulmaya çalışacağız. Hemen bakalım, anlam olarak ilerleyelim. Hello, it's Green Mobile. How can I help you? Merhabalar, Green Mobile'ı aradınız. Size nasıl yardımcı olabilirim? Hello, my computer is not working properly. I think it's broken. Evet, burada bir problem görüyoruz. Bilgisayarım çalışmıyor diyor. Bence o bozuldu diyor. Oh, okay, I understand. Anlıyorum. Can I take your address please? Adresinizi alabilir miyiz diyor. Carter da adresini veriyor. Sonrasında Greg, yani çalışan, thank you. Our team will be there in an hour to check your computer. Bir saat içinde bizim takımımız size yardımcı olmak için, bilgisayarınızı kontrol etmek için gelecek diyor. Carter da teşekkür ederek bitiriyor. Şimdi burada biz problem olarak neyi görüyoruz? Carter'ın bilgisayarı bozulmuş, değil mi? Şimdi şıklara bakalım. Carter Green Mobile'ı neden aramıştır? Tell Green Mobile about a problem. Green Mobile'a bir problemden bahsetmek için demiş. Doğru olabilir, buna soru işareti koyuyoruz. Diğer şıklarımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Buy a new computer. Yeni bir bilgisayar almak için bahsedilmemiş. Böyle bir durum söz konusu değil. Change his home address. Ev adresini değiştirmek için demiş. Alakası yok. Say thank you to Green Mobile. Green Mobile'a teşekkür ederim demek için mi aradı diyor. Teşekkür etti ama arama sebebi bu değil. Asıl amacı neydi? Bir problemden bahsetmek, bilgisayarının bozuk olduğunu söylemek. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Son sorumuz. Read the information and the telephone conversation below.
Bilgiyi ve telefon görüşmesini okuyun diyor. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre, which of the following completes the conversation? Hangisi konuşmayı tamamlar? Konuşmaya bakmamız gerekiyor. Ondan önce gelin şu bilgilere bakalım. Come and share your English project with us. İngilizce günüymüş bu. Gelin ve bizle İngilizce projenizi paylaşın diyor. No rules, kural yok, just fun. Yalnızca eğlence amaçlı. All schools and students can join. Tüm okullar ve öğrenciler bugüne katılabilir. Bir tarih var, zaman var, bir de yer vermiş. Ona ek olarak da bize ulaşabilmemiz için bir telefon numarası vermiş. Şimdi gelin telefon konuşmasını inceleyelim. Suzanne ve secretary, yani sekreterle Suzanne konuşuyor. Bakalım. Hello, this is Suzanne Jordan. I am calling you for the English Day event. Arayan kişinin ismini söylemiş. Sizi İngilizce günü için arıyorum. İngilizce günü olayı için arıyorum demiş. Hello, how can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim? Why should I do to join event? Güne, olaya katılmak için ne yapmalıyım diyor. Yani ne yapması gerektiğini sekreter ona söylemesi gerekiyor. Sonra da cevap almış. Oh, okay, thank you. Teşekkür ederim şeklinde bitirmiş. O zaman burada bir cevap var. Bakalım cevap ne? Şıkları okuyalım. You can't join if you are a student. Eğer bir öğrenciysen katılamazsın. Alakası yok. Zaten öğrenciler katılabiliyordu gördüğümüz gibi. If you need more information, send an email, don't call. Eğer fazla bilgiye ihtiyacınız varsa e-mail gönderin, aramayın demiş. Bu çok kaba ve sekreterin söyleyeceği bir şey değil. Geçiyoruz. The event will be in the morning, so come early. Etkinliğimiz sabah olacak, erkenden gelin diyor. O ne yapmalıyım diyordu. Dolayısıyla sorunun cevabı bu değil aslında. Son şıkkımıza bakalım. Just bring your project to concert. Yalnızca yapman gereken şey ne? Projeni getirmek. Yani cevabımız D. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.